Evet kardeşler, merhaba tekrardan. Bağlantı kesildi benim. Ee, umarım bu sefer iyi olacak. Ee, tekrar e, devam edeyim. Ee, evet, e, dediğimiz gibi e, İbraniler okuduğumuzda İbraniler'de kahinlik görevi ve e, Mesih İsa'nın e, baş kahinliği üzerinde okumuştuk. E, bunun üzerinde bu akşam e, biraz konuşmak ve e, sizleri teşvik etmek istiyorum. E, evet, İbraniler okurken kahinlik görevi hakkında ve Mesih, Mesih'in sonsuza dek e, baş kahin olduğu hakkında e, okuduk ve bu konuda paylaşmak ve e, sizleri teşvik etmek istiyorum. Çünkü bildiğimiz gibi e, kahinlik, e, insan dünyasal olarak kahinlik gelecekle ilgili söyleyen kişilere e, atfedilen bir isim gibi veyahut da bir görev gibi veya bir e, ayrıcalık gibi düşünüyorlar. Fakat öyle bir gerçek var ki kutsal kitapta kahinlik Tanrı'ya hizmet eden, Tanrı'nın e, Tanrı'yla yüz yüze görüşen baş kahinlik sistemi e, Tanrı'nın eski ahitte ortaya konmuştur. Ve Tanrı'nın sunduğu, hazırladığı, seçtiği bir görevdir. Tanrı, Musa'nın kardeşi Harun'un oğullarını tapınak çadırında kahinlik görevi yapmaları için atamıştı. Tapınak çadırında kurbanları sunmak ve tapınmayı yürütmekle görevliydiler. Tanrı kendileri için temsili giysilerin yapılmasını ve bu kutsal hizmet için adanmış olduklarını temsil etmek üzere yağla meshedilmelerini emretmişti. İnsanlar için yakaran ve kurbanlar sunan kahinler olmadan Tanrı insanların arasında olamazdı. Tapınak çadırı ve kurban sunan kahinlerin önemi, Tanrı ile günahkar insan arasında bir aracının gerekli olduğunu çok açık bir biçimde ortaya koymaktadır. Tanrı'nın kutsallığı kendisine yaklaşanlarda da aynı türde bir kutsallık olmasını gerektirir. Bu yüzden günahkar insanlar için kurban sunacak olan bir aracıya gerek vardır. Değiştirilemez ilahi ilke, kan dökülmeksizin bağışlama olmaz ilkesidir. Bu ilke olmaksızın Tanrı'yla hiçbir ilişki olamaz ve bu gerçekle kan dökülmeksizin Tanrı için hiçbir tapınma kabul görmez. Rabbin İsrail'e kendisi için ve kendisi kendi önünde sürekli olarak yerine getirmesini buyurduğu hizmetler olduğuna dikkat etmeliyiz. Bu sözle kahinlerin her iki sunakta yedili şamdan ve adak ekmekleri sofrasındaki hizmetleri belirtilmektedir. Ayrıca başkahinler tarafından takılan göğüslüklerden de söz edilerek onların başlıca görevleri vurgulanmaktadır.
Mısır'dan Çıkış yirmi beş otuz ayeti, ekmekleri sürekli olarak huzuruma masanın üzerine koyacaksın diyor. Yine Mısır'dan Çıkış yirmi yedi yirmi yirmi bir ayetleri, kandilin sürekli yanması için saf sıkma zeytinyağı getirsinler. Akşamdan sabaha kadar yağı benim huzurumda yakacaklar. Harun kutsal yere girerken İsrail oğullarının adlarının yazılı olduğu karar göğüslüğünü yüreğinin üzerinde taşıyacak. Öyle ki ben Rab halkımı sürekli anımsayayım. Yine Mısır'dan Çıkış yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk iki ayetlerinde diyor ki, düzenli olarak her gün sunağın üzerinde birer yıllık iki sunu sunacaksın. Kuzunun birini sabah, öbürünü akşam sür, akşamüstü sun. Bu yakmalık sunu buluşma çadırının giriş bölümünde Rabbin huzurunda kuşaklar boyu sürekli sunulacaktır. Yine Mısır'dan Çıkış otuz sekiz, otuzuncu bölüm sekizinci ayette diyor ki, akşamüstü kandilleri yakarken yine buhur yakacak, böylece huzurumda kuşaklar boyunca sürekli buhur yanacak. Bu, bu kahinsel hizmetlerin günümüzde Mesih'e iman edenler için kişisel uyarlamaları vardır. İnanlının bedeni kutsal ruh aracılığıyla Tanrı'nın tapınağı ya da tapınma çadırı haline gelmiştir. Tapınaktaki kutsal yer Tanrı'nın sürekli olarak kendi yaşadığı yer olması, sürekli olarak kendi, kendi yaşadığı yer olmasını Tanrı'nın kendisi istediği ve iç varlığı temsil etmektedir. Mesih bizler için yaşam ekmeği, yaşam ışığı, büyük başkahin ve kurban kuzusudur. Kahinler olarak bizler sürekli olarak her gün ruhlarımızı ona açmalı, kutsal sözleriyle bizleri temizlemesine, şamdanımızı ve masamızın üzerini yeniden doldurması için bizleri Tanrı'nın huzuruna taşımasına izin vermeliyiz. Bu sürekli hazırlıklara karşılık olarak Rab lütufkar biçimde gelip halkının arasında sürekli olarak yaşadı. Mısır'dan Çıkış kırk otuz sekiz ayetinde böylece bütün yolculuklarında konutun üzerinde gündüzün Rabbin bulutu, gece de ateş İsraillere yol gösterdi diyor.
Yine Mısır'dan Çıkış kırk otuz dört ayetinde bütün iş bitip tapınak çadırı Tanrı'nın buyruklarına göre kurulduğunda o zaman bulut buluşma çadırını kapladı ve Rabbin görkemi konutu doldurdu. Kişinin Tanrı ile olan ilişkisini korumanın yolu kurban sistemiydi. Kendini Tanrı'nın önünde alçaltan günahkar bir insan günahını itiraf edip Levililer bir beş bölümde bahsedilen sunulardan birini getirirdi. Elini hayvanın başının üzerine koyar ve kesilen hayvan kişinin Rabbin önünde kabul olunması için onun uğruna kefaret olmak üzere ateşte yakılarak sunulurdu. Ve kişi böylece bağışlanacaktı. Temizlik, diyet, şölenler ve bunlar gibi hakkındaki bütün yasalar halka temiz olanla temiz olmayan arasında bir ayrım yapmayı ve kendilerini kurtaran kutsal Tanrı'yla paydaşlık içinde yaşamayı öğretiyordu. Buna karşın insanın günahkar bir doğaya sahip olması günahı kaçınılmaz kılıyordu. Bu nedenle kahinler halk için yakarmak ve onlara Tanrı'nın yasasını öğretmekle kalmayıp onların yaşamlarının iç ve dış kirlilikleri içinde çeşitli kurbanlar sunarlardı. Kendilerini seven Tanrı onların günahlarına kefaret sağlamıştı. Eğer kendisine güvenir ve kendilerini günahtan temizlerlerse kendi huzurunda yaşayacaklarını onlara vaat etmişti. Bu vaatlere sahip olduğumuza göre ikinci Korintliler yedi bir ayetinde diyor ki, bu vaatlere sahip olduğumuza göre bedeni ve ruhu lekeleyen her şeyden kendimizi arındıralım. Tanrı korkusunda yaşayarak kutsallıkta mükemmelleşelim. Tanrı'nın büyük planının kapsamında özellikle bir olay derin bir önem taşıyordu. Başkahinin iç perdenin arkasındaki en kutsal yere, en kutsal yere yılda bir seferden fazla girmemesi gerekiyordu. Levililer on altı ikinci ayet diyor ki, ağabeyin Harun'a de ki, perdenin arkasındaki en kutsal yere ikide bir girmesin. Antlaşma sandığının üzerindeki bağışlanma kapağına yaklaşmasın. Yoksa ölür. Çünkü ben kapağın üstünde bulut içinde görünüyorum. Sadece o, o kutsal günde, yani kefaret gününde Kendi günahları ve halkın günahları için kurban edilen boğaların ve keçilerin kanıyla girerlerdi. Kanı en kutsal yere götürüp bağışlama kapağına serpmesi gerekiyordu. Rab bu törenin amacını şöyle açıklamıştır. Böylece en kutsal yeri İsrail halkının kirliliklerinden, isyanlarından, bütün günahlarından arındıracak, buluşma çadırı içinde aynı şeyi yapacak, çünkü kirli insanların arasında bulunuyor. Bu sizin için sürekli bir yasadır. İsrail halkının bütün günahlarını yılda bir kez bağışlatmak için verildi. Yeni Antlaşma Mesih'in Tanrı'nın gerçek başkâhin olarak günahlar için kendisini Tanrı'ya son ve kusursuz kurban olarak sunduğunu söyler. Mesih çarmıhta ölürken son sözü tamamlandı sözü oldu. Ve aynı anda tapınaktaki perde yukarıdan aşağı dek yırtılarak ikiye bölündü. Tanrı'nın huzuruna giden yol Mesih'in ölümüyle kesin olarak açılmıştı. Mesih ölümden dirilip göğe yükseldiğinde aslında başkahinsel hizmetini yerine getiriyor ve bizim günahlarımız için sonsuza dek kefaret etmek üzere kendi kanını Tanrı'nın tahtına taşıyordu. İbraniler dokuz yirmi dört, on iki yirmi altı ayetler. Mesih asıl kutsal yerin örneği olup insan eliyle yapılan kutsal yere değil, ama şimdi bizim için Tanrı'nın önünde görünmek üzere asıl göğe girdi. Tekelerle danaların kanıyla değil, sonsuz kurtuluşu sağlayarak kendi kanıyla kutsal yere ilk ve son kez girdi. Mesih kendisini bir kez kurban ederek günahı ortadan kaldırmak için çağların sonunda ortaya çıkmıştır. Antlaşma sandığının üzerinde kefaret edici kanın serpildiği bir bağışlama kapağı olduğunu öğrenmek aslında harika bir durumdur. Tanrı'nın tahtı bizlerin cesaretle yaklaşmaya davet edildiğimiz lütuf tahtıdır. Tanrı gelmiş vaatte bulunduğu halkını kurtarmış, onlara kendini tanıtmış ve sahip çıkmıştır. Kendisinin onlarla ve onların da kendisiyle birlikte olabilmelerinin yolunu yine kendisi açmıştır. Bizleri kendisine yaklaşmaya çağırırken Rab İsa'ya iman edenlere söylediği söz sıcaklık ve güven doludur.
Bu nedenle ey kardeşler, İsa'nın kanı sayesinde perdede, yani kendi bedeninde bize açtığı yeni ve diri yoldan kutsal yere girmeye cesaretimiz vardır. Tanrı'nın evinden sorumlu büyük bir kahinimiz bulunmaktadır. Öyleyse yüreklerimiz serpmeyle kötü vicdandan arınmış, bedenlerimiz temiz suyla yıkanmış olarak imanın verdiği tam güvenceyle yürekten bir içtenlikle Tanrı'ya yaklaşalım. Evet kardeşler, Tanrı'ya yaklaşabiliriz. Çünkü büyük bir cesaretimiz var. Eski antlaşmadaki tapınakta başkâhin o en kutsal yere yılda bir kez girerken Mesih o en kutsal yerin kapısı olarak bizi o yere getirdi. Ve Tanrı'nın önüne, Tanrı'nın tahtı önüne artık sadece herhangi bir kahinler değil, bizler girebiliyoruz. Çünkü Tanrı her birimizi Mesih aracılığıyla kahinler yaptı. Evet, baş kahinimiz Mesih'tir. Öyleyse yüreklerimiz serpmeyle kötü vicdandan arınmış, bedenlerimiz temiz suyla yıkanmış olarak imanın verdiği tam güvenceyle, yürekten bir içtenlikle Tanrı'ya yaklaşalım. Yaklaşabilirsiniz. Mesih İsa'nın kanıyla Tanrı'ya yaklaşabilirsiniz. Amin. Rab sizleri bereketlesin. Lütfunda tutsun. Eğer İsa Mesih'in bu Mesih onların yüreklerine dokunsun. Amin.